Kahramanmaraş'ımızın kurtuluşunda çete, sivil halk direnişi demektir. Ve o gün gerçekten topyekün bir Maraş halkı Fransızlara, işgalcilere karşı çok büyük bir mücadele vermiştir. Biz 2 yıldır 12 Şubat Kurtuluş Bayramımızı Kurtuluş Haftası etkinliği olarak kutluyoruz ve bunu da uluslararası boyuta getirdik inşallah. Bu hafta içerisinde gerek çetelerimizin mahallelerde davul zurnalı kutlamaları, konferanslar, tarihteki o günlerde neler yaşadık, neler gördük, nasıl bir mücadele yaptık, bunu mutlaka nesillerimize aktaracak programları da gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki cumartesi günü 12 Şubat'ta en büyük etkinliğimizi yapacağız. Orada hem sokak tiyatrosu, hem film gösterileri, hem çetelerimizin geçişlerini izlemiş olacağız. Ben buradaki gençlerimize teşekkür ediyorum. Bu yavrularımıza, bu kıyafetleri giyerek atalarımızın hangi şartlarda bu mücadeleyi verdiklerini, onları yaşattıkları, kültürümüzü yaşattıkları için yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim bu millete bir daha o günleri göstermesin diyoruz.
Evet, çekiyoruz efendim.